Ben Erciyes Üniversitesi e, Sanat Tarihi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Aslı Sarıoğlu Arslan. Bu e, alanla ilgili, e, yeni bu köyle ilgili, e, bu köyün varlığıyla ilgili yeni haberdar oldum. Köy Torosların ardında yer alıyor. Adana hemen arkamızda Adana var zaten. Türkmen grupları gruplar halinde Kayseri'ye gelmeden önce, İç Anadolu'ya girmeden önce, Kayseri'ye yerleşmeden önce Develi Kalesi'ne yerleşiyorlar. Bunu biliyoruz tarihte zaten. Ve sanırım Develi Kalesi'ne de yerleşmeden önce bu bölgeye yerleşmiş olsalar gerek. Çünkü bu içerisinde bulunduğumuz bu eski mezarlık alanında eski mezar taşlarına Anadolu Selçuklu dönemi, Beylikler dönemine ait yedi yüz sekiz yüz senelik mezar taşlarına rastladık ve mezar taşları bir toplumun tapu senedi niteliğini taşır. Yani varlığını kanıtlayan en önemli belgelerdir. Bu yüzden biliyoruz ki bu Türkmen grupları, beyleri gelip buraya yerleşmişler. Mesela önünde durduğum şu mezar taşı zaten yapısından da malzeme kondisyonu açısından da belli oluyor. Ama üzerindeki ok ve yay motifi olsun e, ve e, yapısı e, bize e, e, eski bir e, mezar taşı olduğunu, Beylikler dönemi, Anadolu Selçuklu dönemine ait olduğunu gösteriyor. Evet, yani on altıncı yüzyıldan, on yedinci yüzyıldan, on sekizden, on dokuzdan, e, yirminci yüzyıldan ta ki günümüzde de gömüler devam etmekte. E, gövdesinde var, e, çevresinde yine e, üzerinde boy işaretleri bulunan, özellikle bu ok ve yay e, gibi tahminimce boy işaretleri diye düşünüyorum. E, boy işaretleri bulunan e, bir takım e, böyle menhir geleneğini devam ettiren dikili taş geleneğinde mezar taşları var etrafında. Ama ne yazık ki tabii ki e, hala gömü devam ettiği için ve e, işte Zamantı'nın bir kolu olan e, bir İkizler Çayı var. E, zaman zaman e, taşıntıya da neden oluyor e, tabii çay. çay. E, ve mezarlık alanı küçült, küçültülmüş. E, bundan dolayı tahribata uğramış eski mezarlık. Ama e, yedi yüz senelik bu karaağaç da e, tescillendi yakın bir zamanda Koruma Kurulu tarafından. E, bölgedeki e, eski bir e, ağaç türü ve bölgeye ait e, e, ilginç bir ağaç türü. E, çok da e, bölgesi içerisinde iki tane de eski mezar taşı var. Ama mezarlık alanının ağaçtan eski olduğunu düşünüyorum. De, ben de tesadüf eseri buldum. E, kesinlikle bilinç çok önemli. E, toplumsal bilincimiz çok önemli. E, koruma altına e, muhakkak bir çevre düzenlemesinin yapılması. E, öncelikle tabii e, karaağaç Ve çevresinin, mezarlık alanının e, çevre düzenlemesinin yapılması e, gerekir. E, gömünün, e, defnin e, özellikle yapılmaması gerekiyor. E, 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 sit alanı içerisine alınması gerekiyor mezarlığın. E, ve bu mezar taşları da e, Ahlat Mezarlığı kadar eski bir mezarlık şu an içerisinde bulunduğumuz mezarlık. O yüzden gerçekten çok önemli bir alandayız şu an. Yani ben e, Karaağaç'la ilgili Nezir Bey'le görüşmemiş olsam e, bu mezar taşlarını tespit edemeyecektik. Tesadüf e, kaldı ki e, çoğu da e, talan olmuş durumda zaten. Ne yazık ki. Çok da üzücü.
Hocam
Develi bölgesinin tarihine yeni bir ışık, e, şunu diyebiliriz. Yerleşimin bu bölgeden başladığını, e, yani Türk, Türk yerleşiminin bu bölgeden başladığını söyleyebiliriz.
şöyle hocam gösterir misin şöyle ok ve yay diye.
Bakın. Ok. Yani bu büyük bir ihtimalle bir Alperen'e ait, yani bir komutana, bir Alperen'e ait bir taş.
Hah, onu
Özel bir şahsiyete ait bir taş büyük bir ihtimal. Ya da bu yani e, bu e, bölgede e, şey yani bu bölgeye yerleşmiş o be, e, beyliğin, o e, grubun, Türkmen e, grubunun beyliğinin mezar taşı.
Alperenlere ait ifade. Bir Alperen'e ait.
Özel bir e, şahsiyete ait, bir e, komutana ait, Alperen'e ait yani e, e, bir e, mezar taşı olmalı. Şöyle oku ve yayı büyük bir ihtimalle ayak taşı olduğunu düşünüyorum. E, mezarlığın geri kalanı ama ne yazık ki e, devrilmiş. Baş taşı da bu tarafta. Yapayım.
Hocam yanında olsun.
Yine aynı işaret. Ok ve yay. Yine büyük bir ihtimalle kitabe kısmı buradaymış ama taşın yüzeyi e, çok korozyona uğradığı için bu taşı e, ırmağın şu kenarından çıkarttık. Devrilmişti. Baş ve ayak taşı. Yani sekiz yüz yıllık olduğunu düşünüyorum. yedi yüz sekiz yüz yıllık. Tabii ki e, bunların e, analizlerinin yapılması lazım ama çok hani hem çok maliyetli, çok zor. Mezarlık alanı vardı. Karaağaç yani mezarlık içerisine dikilmiş diye düşünüyorum. Bakın. Şurada bir taş daha var içinde. Ağaç tescilli olduğuna göre yedi yüz yıllık.
Hoca hanım aldıysa hoca hanımı gönderelim.
Evet. Karaağacı e, Koruma Kurulu, e, Kayseri Koruma Kurulu tescil etti. yedi yüz yıllık. E, Karaağaç tescilli olduğuna göre e, bu mezar taşları burada vardı. Karaağaç e, dikildiği zaman.
Evet, e, İç Anadolu'ya e, doğudan ve güneydoğudan e, Akdeniz'den geçiş yolu üzerinde bulunan Çataloluk köyümüzde e, Selçuklu Alperenlerinin e, burada defnedilmiş olması e, buraya ayrı bir e, değer katıyor. Bölgemizde şu anda hayatta olan e, tahribata uğramamış Selçuklu mezarlarının, Alperen mezarlarının e, olduğu tek e, kabristan. Burada e, bu ağacın gölgesinde yapılan bir e, araştırmanın neticesinde e, ok ve yayların bulunduğu, Selçuklu Alperenlerine ait olduğu belirtilen mezar taşları çıktı. Şu anda Erciyes Üniversitemiz Sanat Tarihi Bölümü hocaları burada ile ilgili bir e, TÜBİTAK projesi hazırlamaya başlattılar. İnşallah onun da neticesinde e, Develi tarihine, Kayseri tarihine ayrı bir renk katacağını düşünüyoruz.
Muhtar
Ee, benim bildiğim kadar daha öncesi bu taşlardan daha çok vardı burada. Ama biz ne olduğunu bilmiyorduk. Bir tarihi simgettiğini de bilmiyorduk. Şu an bu taşlar azalmış. Ee, çalındı büyük ihtimal, he, birçoğu kayboldu. Ama şu an e, yine de var yani. E, Selçuklu dönemine ait olduğu olan taşlardan da yine var. E, te, tescilinden sonra artık e, koruma altına alınacak büyük ihtimal. Bundan sonra bir sorun olacağını zannetmiyorum.
İsim soyisim.
İsmet Yıldırım.
Evet. Evet, Develi ilçesi Çataloluk mahallesinde tesadüf eseri bulunan Selçuklu mezarlarının tamamında Alperenlerin yattığı ortaya çıktı.
Ne diyor biliyor musun bak.